Merhaba. Bugün de meslekleri size tanıtacağım. Şimdi manavdayız. Hadi gelin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Dükkanımız çok çeşitli, çok güzel bir dükkan.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Size birkaç soru soracağım tabii şimdi.
Tabii buyurun.
Meyvenin ve sebzenin önemini biliyoruz. Ama alırken nelere dikkat etmeliyiz?
Nelere dikkat etmemiz lazım? Yani organik veyahut da doğal olmasına, artı ilaç kalıntıları meyve ve sebzelerde olmamasına dikkat etmemiz lazım.
Doğru.
Onlar ileride hastalıklar şey yapabiliyor yani, etkili olabiliyor.
Etkili olabiliyor.
O yüzden ilk baştan önemli olan o yani.
Evet doğru. İnsanların ilaç olup olmadığını bir analiz yapmaları, bir araştırma yapmaları gerekir anlamaları için. Tabii halk da bunu yapamaz. Peki biz yani nasıl tüketmeliyiz? Mesela hangi muzu tercih etmeliyiz? Hangi yöreye?
Yani muz olarak tabii bizim burada yetişen anamur muzu, yerli muzumuz var. Artı bir de bütün sebze ve meyveleri zamanında, yani aynı günlerde değil de aynı ayların içerisinde yememiz gerekli.
Örnek. Evet. Doğru. Yani mevsim dediniz. Yaz mevsiminde yaz meyveleri, kış mevsiminde kış meyveleri.
Evet. Tabii tabii kış meyveleri tüketmek hem sağlığımız açısından daha yararlı, daha faydalı ve meyvelerin tadı lezzeti bakımından da daha lezzetli olduğu için yani kışı mevsiminde yememiz lazım.
Mevsiminde yemeliyiz.
Mesela kışın işte portakal, elma, muz, armut gibi, nar gibi, kivi gibi protein yüksek meyveleri yememiz.
Meyve. Meyveler
Yazın ise kavun, karpuz, üzüm, şeftali, onlar gibi tabii meyveleri tercih etmemiz lazım.
gibi meyveleri tercih etmeliyiz. Daha demin muz demiştiniz. Yani kendi yöremize ait olan anamur muzu çikita muz yerine anamur muzu yememizi kastediyorsunuz.
Tabii mutlaka tabii hem ekonomiye daha hem de sağlığımız açısından da daha faydalı olur anamur muzunu yemek. Bunlar dışarıdan geliyor.
Evet, başka ülkeler.
Yeşil geliyor. Artı karpitleniyor.
Evet.
Doğal değil yani. O yüzden bizim yerli muzumuzu yemek tabii daha sağlıklı.
Doğru. Daha sağlıklı. Benim dışımda bu yaptığımız çekimi yüzlerce, binlerce çocuk izleyecek. Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
İyi işler.
Sağ olun.